Piri Reis, o sadece bir Osmanlı kaptanı değil, aynı zamanda bilimle savaş stratejisini birleştirmiş bir öncüydü. Haritalarıyla zamanın ilerisinde yürüdü, kalemiyle denizlerin rotasını çizdi, zekasıyla imparatorluğun ufkunu genişletti. 1465 yılında Gelibolu'da doğdu. Gerçek adı Muhiddin Piri'ydi. Denizci bir aileden geliyordu. Amcası, ünlü Osmanlı kaptanı Kemal Reis, onun hayatındaki dönüm noktasıydı. Henüz 10 yaşındayken denize açıldı. Genç yaşta başladığı bu serüvende, sadece denizcilik değil, aynı zamanda gözlem, hesaplama ve harita çizimi gibi konularda da bilgi edinmeye başladı. Yelkenleri rüzgarla değil, bilgiyle dolduran bir denizciydi o. Osmanlı o sıralar Akdeniz'de mutlak hakimiyet peşindeydi. İspanya, Venedik ve Portekiz gibi güçlerle hem ekonomik hem askeri rekabet içindeydi. Piri Reis, genç yaşta bu fırtınalı dönemin ortasında yer aldı. Amcasıyla birlikte İspanya'ya düzenlenen seferlerde görev aldı. 1492'de Endülüs'teki son Müslüman devleti yıkılmış, binlerce Müslüman zulüm altına girmişti. Piri Reis bu seferlerde sadece savaşmadı, gördüğü kıyıları not etti, gemilerin yön bulma yöntemlerini analiz etti. Bu dönem, onun haritacılık temelini attığı yıllardı. Piri Reis, mazlumları Osmanlı topraklarına taşıyan donanmada görev aldı. Bu seferler sadece insani değil, stratejik bir görevdi. Akdeniz kıyılarını karış karış not etmeye başladı. Limanlar, kayalıklar, fenerler, rüzgar yönleri. Bir kaptan için bilgi, baruttan önce gelirdi. Harita çizimlerinde kendi gözlemleri ve geçmiş uygarlıkların kaynakları kullanıldı. Osmanlı'da haritacılığı bilimsel temele oturtan öncülerden biri oldu. 1511'de amcası Kemal Reis'in ölümünden sonra aktif görevden ayrıldı. Ancak denizi terk etmedi. Kendini çizimlere, haritalara, kaynaklara adadı. Ve 2 yıl sonra, tarihe geçen eseri ortaya çıktı, 1513 Dünya Haritası. Kristof Kolomb'un çizimlerinden, Arap haritacılardan ve antik kaynaklardan esinlenerek, 20'den fazla haritanın senteziyle oluşturuldu. Güney Amerika'nın doğu kıyılarını neredeyse eksiksiz şekilde gösteriyordu. Günümüzde yapılan dijital analizler, haritadaki kıyı çizimlerinin modern uydu görüntüleriyle büyük oranda örtüştüğünü gösteriyor. Bazı uzmanlar, haritada Antarktika'nın buzsuz halinin çizilmiş olabileceğini savunuyor. Haritanın yalnızca üçte biri günümüze ulaşabildi. 1521 yılında Kitab-ı Bahriye'yi kaleme aldı. Kitab-ı Bahriye, 210'dan fazla harita, 300 liman tarifi ve yüzlerce ada ve kıyı yapısını içeriyordu.
Dili sade, anlatımı akıcıydı. Osmanlı denizcilik okullarında ders kitabı olarak kullanıldı. 1525'te genişletilmiş sürümü Kanuni Sultan Süleyman'a sunuldu ve sarayca kabul edildi. Çünkü bu bilgi, Osmanlı'nın ve İslam dünyasının denizlerdeki hakimiyetinin anahtarıydı. 1547 yılında 80 yaşına geldiğinde, Piri Reis Kaptan-ı Derya yani Osmanlı donanmasının en yüksek rütbeli komutanı oldu. Hint Okyanusu'nda Portekizlilerle mücadele etti. 1552'de, 87 yaşındayken Hürmüz Adası'nı ele geçirdi. Ancak karadan destek alamadığı için Basra'ya çekildi. Bu geri çekilme İstanbul'da siyasi rakipleri tarafından eleştirildi. Kubat Paşa onu isyanla suçladı. 1553 yılında Kahire'de idam edildi. O zamanlar yaklaşık 90 yaşındaydı. İdamı, Osmanlı tarihindeki en haksız uygulamalardan biri olarak kabul edilir. Çünkü o yalnızca bir denizci değil, bir bilim adamıydı. Kitab-ı Bahriye uzun yıllar Osmanlı denizcilerinin el kitabı olarak kullanıldı. Haritaları hala şaşırtıcı derecede doğru kabul edilir. Piri Reis, sadece Osmanlı'ya değil, dünya denizcilik tarihine yön vermiş büyük bir isimdi. Onun çizdiği haritalar, geleceğe giden yolları gösterdi. Mürekkep ve kağıtla çizilen rotalar, barut seslerinden daha kalıcı oldu. Onun mirası hala okyanuslarda yankılanan bir bilgi pusulası gibidir. Ve her pusula, yönünü bir kez olsun Piri Reis'in izine çevirir.